Arkadaşlar, uzun süredir video atmıyordum. 2 hafta gitmiş aradan. Siz benim dediğim videoya 16 like atmışsınız. Ben 10 like istemiştim. Onu görmemişim, özür dilerim. Şimdi direkt modu veriyorum. Evet arkadaşlar. Mod buranın paketleri. Arkadaşlar, etkin. Arkadaşlar, yani bu modu indireceksiniz. Bu modla yapılıyor. İsterseniz bunları da indirebilirsiniz. Bu kanat modu. Bu global kaynaklar zaten herkeste oluyor ilk başta. İsterseniz şunu nasıl yapacağını göstereyim. Bunu direkt yapar yapmaz. Diyelim ki o modu aldınız, aktifleştiriyorsunuz. Aradan biraz altlara gidelim. Direkt envanterinize böyle bir kitap geliyor. Bunun bir işe yaradığı yok ya da ben bilmiyorum. Ha, böyle bir şeymiş. Böyle bir şey arkadaşlar. Buradan kılıç yapabiliyorsunuz. Buradan sanırım böyle bir şey. Burada sanırım nasıl kullanılacağını gösteriyor. Arkadaşlar, siz bunları kurcalayın biraz, anlarsınız. Böyle. Hepsini 20 yaparsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar, ilk yapar yapmaz şöyle envanterinize şöyle bir mod aktifleştirmez envanterinize böyle bir şey gelir. Bu kitaptan gelir. Üstünü çizdiğim. Ondan sonra buradan biraz altlara gidelim. Burada böyle itemler var. Bunların bir işe yaradığı yok. Bakın, böyle bir şey yaradığı yok. Arkadaşlar. Bunlar bir işe yaramıyor. Böyle bir kılıç var. Bu 4 saldırı hasarı var. Böyle. Hiçbir şey yaradığı yok. Biraz sadece büyük gözüküyor kılıç, o kadar. İyi de bir kılıç. Şimdi artık bunlar var. Bunları zaten kılıç modlarını size tanıtmıştım. Bu kalp çıkarıyor. Bu ateş. Ya da ben hepsini alayım, size bir daha göstereyim. Bunları atayım şöyle. Bu kalp çıkartıyor. Bakın, böyle can da veriyor size. Bu etrafınızda ateş çıkartıyor. Ateş direnci veriyor size. Arkadaşlar, bu sizi öne ittiriyor biraz.
Bu o kadar kullanışlı değil. Arkadaşlarınızdan kaçarken kullanabilirsiniz bunu. Bu kendini patlatıyor. Etraftakileri de. Bu rastgele bir şey bir yere ışınlanıyor. Uzak değil o kadar. Goat Sword da biraz öne atıyor. Bu bağırmaya işe yarıyor. Hemen arka kameraya geçeyim hemen. Evet arkadaşlar, biraz asayım da. Bakın, diyelim ki böyle yaparsak böyle hasar veriyor. Hani Katerina bir ara şöyle Borala'ya bağırmıştı ya evi dağıttığı için. Eski evlerinde. O gibi. Bobby evlerini yakmıştı ya. O ev. Evlerini lav altında bırakmıştı o ev. Bakın böyle Katerina bağırıyordu Borala evi dağıttığı için. Onu o şekilde kullanabilirsiniz. Iron Golem Sword en sevdiğim kılıçlardan. İlk bunların yakınına geliyorsunuz. Ondan sonra şöyle basıyoruz. Bakın. Bayağı da bir saldırı hasarı var. Bakın. Direkt öldürüyor böyle. Bir şey yarayan bir kılıç. En sevdiğim kılıçlardan. Bu kendinizi öne atmaya yarıyor. Şöyle. Şöyle. Bakın. Bunlar böyle. Şimdi diğer itemlarımıza geçelim. Arkadaşlar bunlar benim favori kılıçlarım. Bu daha önceki alevli kılıç gibi kendini böyle atıyor. Bu da biraz daha fazla öne atıyor. Bakın arkadaşlar. Bu şalkır kılıcı da baktığınız kişi böyle şap diye uçuruyor. Örümcek kılıcı böyle size gece görüşü. Warden Sword da böyle. Evet arkadaşlar, modu tanıttığıma göre artık bitirebilirim videoyu. İstediğiniz bir kod varsa yorumlarıma yazın. Bay bay.